Değerli arkadaşlar, çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki haritada ilk şehir yerleşmelerinin bulunduğu bazı alanlar kırmızı renkle gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu yerleşmelerin ortaya çıkmasına temel nedenlerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, e, baktığımız zaman buralar mesela Çin Ovası arkadaşlar, Hint Ovaları, Mezopotamya, Mısır Deltası, e, Aztekler, İnka medeniyetleri arkadaşlar. Buralar dünyanın ilk yerleşim alanlarıdır. Buraların ortak amacı, yani e, bazı ortak amaçları var e, bulunmalarının sebebi. Mesela bunlardan bir tanesi arkadaşlar su kaynakları. Su kaynakları bir yerde nüfuslanması da çok çok önemli. Yine arkadaşlar baktığımız zaman nüfusta sosyal tabakalaşma. Nüfusta sosyal tabakalaşma arkadaşlar bir yere yerleşmek için e, bir etken, bir neden değildir. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa olacak sevgili gençler. Tarım alanları için uygun alan süper olur arkadaşlar. İnsanlar burada bulunmasının nedeni. Ilıman iklim koşulları, e, bu da yine bir nedendir. Toprak yapısının elverişli olması tarım için çok çok önemli sevgili arkadaşlar. Sorumuz bu şekildeydi. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.